Merhaba arkadaşlar. Bugün Osman abimle Scirocco'yu deneyeceğiz. Araç Stage 2. Arkada oturan arkadaşlar da kendini tanıtsın.
Merhaba arkadaşlar, ben Hikmet.
Ben de Onat. Beni tanıyorsunuz.
Ben de aracın sahibi, takdir edersiniz ki Osman. Merhaba. Yalnız sen beni çekim yapmaya çağırdın. Biz burada Bostanlı Karşıyaka dolmuş olduk meğerse. Neden böyle iki tane daha sap geleceğini söylemedin?
Arkası da oldu değil mi abi?
Doldu. Şu anda sen bana gazla diyeceksin ama ben gazlamayacağım.
Değil mi?
Araba sekiyor.
Eksi 20'ye gir.
Aynen.
Zaten Kodum'dayız.
Yol tutuşu.
Yol tuşu aynen. Güzel. Gayet lezzetli. Üzerinde Sport Contact 5 lastik var zaten. Piyasada hali hazırda bizim araçlar için bana sorarsan en iyisi. Eibach V1'de coilover var. Yere de yakın. Bu anlamda ben de viraj yapmayı seven biriyim. Zaten sık sık Karaburun, İzmir gidiyorum. Bilen arkadaşlar vardır yolları. Verimli yani, gayet güzel. Memnunuz performansından.
Peki abi, aracı Stage 2 yapan şeyler ne, uygulamalar?
Aracı Stage 2 yapan tabii firmadan firmaya bu değişiyor ama şu anda üzerindeki yazılım uygulamasına sahip RSA'nın kendi kriterlerine göre şu şekilde araçta S3 intercooler var, büyük intercooler. R8 kırmızı bobin var, Iridium Buji var. Onun haricinde Forge'un Downpipe ve Wastegate var. Devamında Okan Baycu, bütün TSI'ların ve İzmir Modifiye Camiası'nın vazgeçilmez borucusu Okan Baycu'nun Downpipe var. Hakeza işte Jetex 63'lük Catback var ki onun da montajını yine aynı borucu yaptı. Sağ olsun. Kendisine buradan selamlar söylüyoruz. Onun haricinde başka, yani bu şekilde olduğu zaman, yani şöyle söyleyeyim sana, büyük turbo ve metanol kit girmediği takdirde Stage 2 diyoruz biz. Bu anlamda bu arabada metanol kit yok. Turbosu OEM, kol pistonu OEM. Onun haricinde dediğim gibi
Bir de senin egzozda galiba Varex yok. Bir de sessiz çalışıyor abi.
Varex yok, sessiz tip. Ben artık yani 4 silindir arabaya sesli egzoza ben karşıyım. Tabii bu bir zevk meselesi ama hani tatminkar egzoz sesleri genelde 6 ya da 8 silindir ya da daha yüksek hacimli motorlardan daha güzel sesler alındığına inanarak 1.4'ü açık egzozla, açık sesli egzozla yapsam beni tatmin etmeyeceğini düşündüğümden açıkçası bu yola girdim.
Tatmin etmeyecek.
Günlük kullanımda da çünkü arabayı kullanıyorum. Sadece hafta sonları ya da cumadan cumaya değil. Bu anlamda uzun mesafe yolu yaptığınız takdirde rahatsız eder.
Rahatsız eder o ses.
O da bana uygun değil, sevdiğim bir şey değil yani.
Bir de bu şimdi böyle olunca insanlar bir anlamıyor yani ne olduğunu.
Ha tabii yani arabanın,
Ha, kafa tutmaya çalışıyor.
Sleeper kıvamında
aynen arabanın gerek dış görüntüsü gerek de işte sessiz olması sebebiyle sleeper olmayı da seviyorum.
Aynen.
160 beygirdir, 122 beygirdir tahmin ediyorlar bunu.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Sonra da kazın ayağının öyle olmadığını şey olduktan sonra o
Ki
Fark ediyorlar, farkına varıyorlar.
otobandaki hani böyle denk gelip de kapışırsın da epey fark açınca arkandan gaza basmaz da gelmez ya, böyle epey arkanda bekler. O zaman anlıyorlar kazın ayağının.
evet. Aracın üzerinde hani APP plaka dahi yoktu.
Zaten abi senin araç bayağı bir soru işareti yarattı bu Onat'ına rollingini çekerken.
Evet. Cam car.
Neydi bu araç diye soruyorlar. İşte bu araç bu.
Ha evet aynen. Golf GTI ile Onat'ın FR'ının yaptığı
Leon'u.
Tamam.
rolda ben UHV ile cam car'lık yapmıştım.
Araç gözükmüyor senin ama araç bu yani.
Araç 4 kişi vardı değil mi arabada o gün?
Evet o gün de 4 tane ben dahil toplam 4 şişmandık o gün.
4 kişi vardı. Bizim de tek kişiydi.
Ondan sonra o yüzden
Yine de bayağı iyi uzuyorsun arada.
ya evet ama bu oradaki maksadım benim tabii ki de cam car diye başlayıp genelde ego car'a çevirirler ya işi.
Video çekimi.
<laughs> Benim derdim orada o değildi. Biraz daha onları önden yakalarsam
Yakın.
hani çekim görüntülerini daha iyi izleyen arkadaşlar görebilsin diye biraz kendi kafamda öyle inisiyatif alıp belli bir noktaya kadar arayı açtım. Ondan sonra uzamayı bıraktım zaten fark ettiyseniz.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim kardeşim.
Çok sağ ol.
Rica ederim. Ve <laughs> 3-5 boya
Özgüvenimizi kırmadığın için.
Senin aracın bonusu manuel olması.
falan. Evet aynen.
DSG'de işte bir zaman sonra tork sorun yaratıyor.
Kesinlikle öyle. Kavramada sıkıntı yaşanabiliyor vesaire.
Aynen.
Sende o sorun yaşanmaz.
Ben şeye göre, DSG'ye göre avantajım nedir? İşte manuel olmasından kaynaklı olarak top speed'im daha iyi.
Evet.
Vites aralıklarım daha uzun. Tabii onların da avantajı vites aralıkları kısa ve DSG'den dolayı bir de üzerine DSG yazılımı yapıldığı takdirde çok daha seri vites değiştiriyorlar.
Seri.
Bu da tabii hani ara hızlanmalarını daha çabuklaştırabiliyor.
Top speed ne kadar görmüştün en son Çeşme otobanında abi?
Vallahi 280 gibi bir top speed gördük. Ondan sonra o da bayağı beğeni toplayıp şaşkınlık yaratmıştı.
Arkada böyle Sezen Aksu falan çalıyordu hatta.
Ya onun hikayesi biraz değişik esasında.
Evet tamam. 280'i gördüm.
Arkadaşımın kolu böyle şeyi çekeceğim diye buradan telefonla göstergeyi çekeceğim diye bir anda power tuşuna bastı ve en son o kalmış. Teyp açıldı, dörtler yandı, bir şeyler oldu. Ben salakta tabii dörtleri falan kapattım. O videoyu dikkatli izlerseniz bir ara dörtlerin yandığını görürsünüz zaten. Ama Sezen Aksu'ya müdahale edemedim yani. <laughs> Oldukça romantik bir top speed. Hatta hüzünlendik biz. Sonra zaten devamında sağa çekip rakı içmek zorunda kaldık yani. Ama işte ne yaparsın?
Evet,
Aynen öyle.
Biz kuşları görmeye gittik geçen gün.
Etanol gitti. Etanol gitti.
Allah çok işte
Evet.
Ay bak yay takınca böyle oluyor.
tabii yayın <laughs> avantajları olduğu gibi dezavantajları da var. Cayman S rolü lezzetli bir rol oldu yani hepimiz açısından.
Geçti valla gibi. Vallahi geçti, iyi gidiyor.
Yani biliyorsun bu tarz denemelerde geçmek geçirmek önemli değil. Maksat arabayı görmek.
Kardeşlik.
Tabii tabii.
<laughs> Tabii. Yorumlara dikkat edelim.
Önce roller zaten başlıyor. Ondan sonra vites atamadım. Ben koyma bu videoya.
Ha tabii. Tabii vites atamadım. İşte ne bileyim. Ulan çekim yapıyoruz.
Geçen de işte.
Allah senin cezanı versin. Açtı telefonu alo diyor ya.
Araçta kronik sorunlar var mı abi? Söyleyebileceğin.
Fabrikasyon diyorsun yani. Hani valla yok, hayır, herhangi bir sorun yok.
Fabrikasyondan gelen yağ yakma tarzı.
Bir tek aracı trafiğe çıkarttıktan kısa bir süre sonra bu Sky Window'da açık olduğu zaman bir trim başlıyor. Onun önüne geçilemiyor maalesef.
Kapatılınca bile ses geliyor mu hala?
Yok, kapatınca gelmiyor. Sadece açıkken.
Açık ya.
Bak mesela açayım sana şu anda. Yapacak. Gerçi yol bozuk değil şu anda. Biraz daha tangur tungur bir yol yazdım ama normalde yapıyor yani. Şu anda kimse kusura bakmasın. Biz o yolu bulamadık. <laughs> Yol düzgünmüş. Belediye çalışıyor, onu fark ettik. <laughs> Onun haricinde yani ateşleme ile ilgili bir sorun olduğunu düşündük. Tabii bu standart stok haliyle değil de modifikasyon uygulaması yapıldıktan, yazılımdan sonra, avans açıldıktan sonra diyeyim sana.
Bobin takılmadan önce mi?
Tabii aynen onu da işte zaten sağ olsun arkadaşlar Ar-Ge'sini yapmış, çözümünü bulmuşlar.
Değişti.
Ateşleme kaçırması da o vesileyle engellenmiş oldu. Araç o anlamda gayet stabil, sıkıntısız. Genelde evet, intercooler'ı S3'ün intercooler'ını kullandık.
Intercooler zaten büyütmüşsün abi. Yoksa bu sıcaklara
Yok, mümkün değil. Demin biraz önce mesela orada biraz hızlandım fark ettiysen. Stok standart cooler'ımızla mümkün değil. O kadar bile gaza basamazdık. Zaten arabada kendini kısıyor. <clears throat> Bu motorlar akıllı, güzel motorlar. Ve yapılan yazılım vasıtasıyla eğer uyarıları kapatılmadığı, disable yapılmadığı takdirde
kötü yakıtta bile kesiyor galiba kendini, değil mi?
anında kendini kesiyor. Bir kere başımıza geldi zaten o iş. Ama en önemli arkadaşlar, bu işe girecek olan ya da bu işin içindeki arkadaşların dikkat etmesi gereken husus, Yazılımlarında herhangi bir motor koruma özelliğinin kapatılmamasına dikkat etsinler. Çünkü evet, sensör iptali, Allah korusun motor kırarsınız ama
Sensör iptali.
Acil bir durumda
motor arıza lambanız yanmamaya devam eder. Siz de Allah Allah ne oldu acaba diye.
Arabanın haberi olmaz yani.
bloğa elini alırsınız yani.
Aynen öyle yani.
Abi kaç beygir var onun?
<laughs> Size kaç lazım gülüm?
Yazılımdan sonra peki abi yakıt konusunda bir artış oldu mu? Stoğa göre.
Ya yakıt evet arttı. <laughs> Nasıl arttı? Şöyle arttı.
Performans açığa çıkarmak istiyorsun. Basıyorsun tabii daha çok.
Tabii yani devamlı o gazladığın için hadi göreyim, hadi şu düzlüğü yakalayayım, bir de şurada göreyim. Aa araba geldi dur yarışayım. Ya da işte kendi zevkimi, egomu tatmin edeyim diye gazladığın için devamlı ve kendini bir şekilde yaratılışımız gereği tutamadığından
Artışlar oluyor.
yakıtı düşüremiyorsun. Ama şu var, bir keresinde bir Karaburun dönüşü şey yaptım, kastım kendimi ve gazlamadım. Yani standart, global şartlarda standart olan 90-100-110 aralığında.
Cruise kontrollü mü?
Bu arabada maalesef cruise kontrol yok. Bu arabanın satın almasının da ilginç bir hikayesi var. Onu da sonra anlatırım. 90-100-110 bandında Karaburun İzmir arası ki işte otobana girene kadar ki 55-60 kilometrelik yolu biliyorsunuz. Virajlı artı yokuşlu vesaire şu bu.
Hı hı.
5.2 litre yaktı araba.
Gayet iyi.
Yani ekonomik olarak kastığınız zaman da bu sefer stok halinden daha az yakabiliyor araç.
Daha düşük devirde daha çok beygir çıkarıyor.
Daha düşük devirde aynen öyle.
Torku daha iyi çünkü.
Daha aynen öyle. Bu anlamda yani ama tabii şey, o ne zaman 40 yılda bir oluyor ya da arabada bir ebeveyn falan olacak da onlara çaktırmayacaksın arabanın hızlı olduğunu falan.
Değil mi?
Böyle din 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 gideceksin.
Yavaş bu yavaş.
O zaman çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor ama öbür türlü yol genelde şey, yol bilgisayarından ortalama tüketime bakmaya pek cesaret edemiyorum yani.
Tutamıyorsun kendini. Uzun süreli ne kadar ortalama? Bakalım bir.
Uzun süreli ortalamamız bir dakika. Uzun süreli ortalamamız 10.7'ymiş.
8 attı ya. Oha.
Şu anki ortalamamız da 8.6.
Ama sen habire gazlıyorsun ama.
Ben şöyle yani yaşım 32 ama ergen gibi araba kullanıyorum diyebilirim. Yani hızlı gitmeyi seviyorum. Yolda böyle makas atayım bilmem ne yapayım gibi bir takım farklı eğilimlerim olmuyor. Buradan makas atan arkadaşlara selam olsun. Ondan sonra trafikte tehlikeli kullanan. Ama ben yolu boş gördüm mü gaza basarım yani.
Genelde her cuma zaten Kipa'dasın.
Ha, Kipa'ya geliyoruz.
Çiğli Kipa'da.
Güzel çevremiz oldu. Yeni arkadaşlarla tanıştık.
Güzel, sağlam arkadaşlıklar kurduk.
Zaten bir deneme ortamı oldu orada be.
Aynen öyle.
Kardeşleri deniyorsun.
Tabii yani genel hatlarıyla bu işi kelime anlamıyla, yani sözde değil özde zevkine yapmaya çalışıyorum. Yakın bir arkadaşım Güray'la olan bir denememizi koyduk. Güray'ın arabası işte o DRC Type R, o da İzmir'de bilinen bir araba.
Hı hı.
Beni geçti. Ama işin ironik kısmı Güray benim yanımda oturuyordu. Ve çekimi de o yaptı. Dolayısıyla benim olaya bakış açım bu. İşte 80'lerde basıp ikinci kornada gaza basmak, 200'de gaz kesmek falan şekliyle değil de ondan sonra sonuna kadar araba size ne kadar izin veriyorsa, ben çünkü o tutkuyu seviyorum. Genelde de benzer tutkular içerisinde kompleksi olmayan arkadaşlarla, evet yani bu işi gerçek kelime anlamıyla aynı biraz önce bahsettiğim gibi zevkine yapan arkadaşlarla gerçekten zevkli denemeler oluyor.
Kişiler bulunuyor. Daha samimi bir ortam oluyor zaten.
Kesinlikle sözde samimiyet değil.
Yoksa ben geçtim seni, o geçti seni.
Yani işin çok esasında mantıksız değil mi? Arabayı Alman yapmış. İngiliz aftermarket parçaları tasarlamış. Sonra da burada arkadaşlarımız yazılım yapmış. Ve senin üzerine düşen sadece nakit parayı saymak. Ama fırtınalar kopartıyorsun. Bir kaşık suda ne kadar mantıklı ama işte toplum olarak bir şeyin bokunu çıkarmama gibi bir kabiliyetimiz olmadığı için maalesef burada da biraz gerideyiz.
Olmuyor.
İnşallah diğer konularda da bu konuda da aşama kaydederiz, lig atlarız diye hayal ediyorum.
İnşallah.
Bravo, bravo, bravo.
Abi az önce arabanın alınma hikayesinden bahsediyordun. İstersen onu bir anlat.
Ha, evet, gerçekten güzel bir hikayeydi o da. Şöyle ki bazı arkadaşlar var, işte sen sonradan geldin buralara, dünkü çocuksun tribindeler. Fakat o iş esasında öyle değil. Bu arabaya ben 2011 yılının başından itibaren sahibim. Sadece bu konulardan biraz uzaktım. O yüzden camiada değildim. O dönemler Scirocco'da hatırlarsınız 9-10 ay, 12 ay gibi kuyruklar vardı. Aracı lansmanını yapabilecekleri galeride araç bile yoktu. Ben de o dönem Scirocco evet beğeniyordum, istiyordum ama Volkswagen'e gittiğiniz zaman onların bir ukala tavrı vardır. Hani en çok satan olduklarından, kendilerini rakipsiz gördüklerinden.
Bilirim abi ben. Polo GTI sahibi olarak bilirim.
Ha tamam yani bilirsin. Merhaba dersin, Scirocco var mı? Adam yok deyip kafasını geri çeviriyor. Yani Herhangi bir şekilde aa dur müşteri geldi, bir marketing yapayım, bir pazarlama yapayım.
Zaten satıyorlar ya, bir de Porsche'ler var Bosmer olarak.
Ha, zaten satıyor. Ha tabii.
Seat da var artık. Uçmuş gitmiş onlar.
Aynen umurlarında değil. Hani alsan da alırsan diyor Ekim'e kadar diyor. Almazsan diyor sıkıntılı diyor. Ekim'den sonrası diyor.
Başka birisi gelecek zaten.
<laughs> Ondan sonra aynen öyle. Ben tabii o ukalalığı görünce anasını satayım dedim, almıyorum falan.
Size mi kaldık yani dedim.
Ha size mi kaldık gibi. Fakat benim bundan önce de Golf 5 TSI'm vardı. Ben TSI motorla 2008-2009 yılında tanıştım ve çok memnun kalmıştım. Yine bir TSI motorlu araç ve şekli ve donanımı itibariyle Scirocco çok ideal gözüküyordu. Fakat işte dediğim şartlardan dolayı imkansız gözüküyordu. Çünkü hem adamlar ilgilenmiyor, muhatap olmuyor, hem de 9-10 ay bir sene sıra var. Kur garantisi yok vesaire şu bu. Ben cebime 1000 lira para koyup daha önce de anlaştığım üzere Enrico Aliberti'ye Alfa Romeo Giulietta için peşinat vermeye gidiyordum.
Hı hı.
Yoldaydım yani.
Güzel.
Yo hayır, 1.470'lik.
O TCT.
Aynen. Bir şekilde sistemlerinde benim talebimi oluşturmuşlar, telefonum da varmış. Yoldayken beni aradılar. Osman Bey, Gaziemir şubemize Scirocco için test aracı geldi. 122'lik dediler. Olsun, problem değil dedim. Gelirim, kullanırım. Bu arada galerimize bir tane de araç var dediler.
Hı hı.
Aa dedim, nasıl olur? Ama dediler o 160'lık. E tamam dedim zaten. Kim yapsın 122'liği?
Daha iyi.
Ben de dedim 122 Tunç, buradan sana selam.
Gitmiyor zaten 122.
<laughs> 122. Lütfen öyle demeyelim. Duygu yüklümünün kalbi kırılmasın. <laughs>
Abi buradan nasıl sağ yapacağız ya?
Tamam. <clears throat> Velhasıl ben yalandan test sürüşünü yaptım. Bu araç da oradaydı. İşte Sky Window'uyla manuel olması, işte Xenon far vesaire. Tamam dedim. Hani direkt alıyorum. Ha, bu arada dedim tabii, sordum yani nasıl bu araç burada kaldı diye. Sipariş iptaliymiş. Daha doğrusu sipariş iptali de değil. Araç gelmiş fakat kredi bankadan o anda onaylanmadığı için araç boşa çıktı. Ve ben hani aynı saniyede arabayı aldım. Ben almasaydım benim arkamdan bir 10 kişi falan daha vardı.
Kavga edip oldu.
Ha tabii yani orada mesela abi kararınızı çabuk verin, başka müşteriler de var ayağı yapmadılar bana. Ben zaten durumdan durumun farkındaydım yani. O yüzden bir saniye bile vakit kaybetmeyeyim, hemen parayı verdim orada. Aman dedim geliyorum. <laughs> Sakın dedim arabayı bir yere bırakmayın.
Şansa bak.
O şekilde bu aracın hikayesi o şekilde oldu yani. Orada adama şeyi sordum hatta, işte ya Giulietta çıktı bir yeni, biliyorsunuzdur belki dedim. Esasında ben onu alacaktım falan ama vallahi dedi kardeşim çok güzel araba dedi satış temsilcisi çocuk. Bence çok güzel araba dedi ama dedi unutma dedi, İtalyanlar dedi tasarım yapar, Almanlar dedi araba yapar dedi. Ben de onun üzerine peki dedim sadece. Başka bir şey demedim yani.
Peki nokta.
Ha peki dedim. <laughs> Sözü uzatmadım yani. Çünkü adam orada sözü bitirdi.
Değil mi?
Ben de onun üzerine bir şey koyamadım yani. Nasıl?
Frenler.
Frenler OEM fren ama aşağı yukarı Bir boş bir dolu olarak düşünürsek yani iki serviste bir balata değiştiriyorum. Çözümü öyle buldum. Yani tabii ki de veriyor veriyor.
Yüksek hızlarda güven veriyor mu peki?
Yani şey değil, kötü değil. Ama ne bileyim yarın öbür gün bir hani Big Turbo uygulaması yapılsa şu araca yetmez.
Yetmez herhalde artık.
Yani o zaman bizim tabii Türk modifiye camiasında
Şişer artık herhalde onlar. Yapıştır motora, boş ver freni.
birinci planda motor vardır işte zaman yol tutuşu fren vesaire, onlar hesaba katılmaz. Esası ilk dikkat edilmesi gereken hususlardır.
Oo, Osman abi.
Yol tuşu da.
O kuşlara bak, rol yapıyorsun. Görmüştüm.
Günler abi Kipa'ya gidiyorsun, orada rollingler oluyor.
Evet. Hı hı.
Peki senin böyle sayabileceğin top 5 hangi rollingler var?
Vallahi tabii
Hani senin favori rollinglerin.
top 5'te hepimiz için geçerli olan bir Cayman S. O güzeldi. Bir kere bizim Berke ve çok sevdiğim Berke zaten kardeşim.
Belki de Scirocco var.
Evet, o da Scirocco'lu.
Bilmeyenler için.
Onun avansı biraz daha kısık. Stage 1 Plus diye geçiyor bizim literatürde. Böyle bir balıkçı çıkışı spontane gelişen işte Berke, yine çok sevdiğim arkadaşım Cemre'nin işte Stock Megane RS'i ve ben öyle kendimiz keyfe keder denemiştik. Yolu açık bulunca. Orada çok güzel bir rol yaptık. O çok güzeldi. <clears throat> Aynı gün bir tane Type R geçtim. Plaka, renk ve isim vermiyorum. Çünkü o şekilde anlaşmıştık arkadaşlarla.
Galiba onu çekmiştik de sonra yayınlamadık.
Tamam ya, onlar da çekti, biz de çektik ama işte onlar geçseydi tabii yayınlarlar mıydı?
Hı hı.
İyi çocuklara benziyorlardı herhalde. Ama benim için çok da önemli değil yayınlanması, yayınlanmaması falan. Geri kalan iki rolü da soracak olursam bir tanesi şu anda da yanlarına gittiğimiz Emre Canlar'ın yaptığı, yani daha doğrusu bakımını yaptığı DRC Type R. Ki illa her rolda geçmek gerekmiyor. Geçildiğim bir roldu ama istediğim gibi bir rol oldu. 250'lere kadar çıktık. Birbirimize çok yakındık. Nefesimizi hissettik birbirimizin ve adrenalini güzel ve dostane deniyor ya tırnak içinde.
Hı hı.
Dostane bir deneme oldu. Biraz önce zaten anlattım da hani Güray hatta benim yanımdaydı. O çekti videoyu falan. O çok güzeldi. Bir de ortalığın karışmasına sebep olan Stage 1 miydi 2 miydi diye hep konusu geçen eski makyajsız kasa Stage 2 diye demişti arkadaşlar.
Bize Cupra.
Bize Cupra. O sonrasında yaşananlarla ilgili olarak esasında biraz efsane oldu. Yoksa o arabada bir yanlışlık vardı herhalde. Çünkü inanılmaz çok geçtim.
<laughs> Yani biraz mantık hatası oldu yani. Onun haricinde sıralamaya koymayacağımız ama her zaman bende ayrı yeri olan DB Cupra'mızla olan rollarımız, her hafta nazarlık mutlaka bir rol yapıyoruz ve her hafta Engin Allah'ın cezası beni geçiyor.
Engin abiye buradan selamlar.
<laughs> Kendisi, ben selam söylemiyorum kendisi ama
Moral bozuldu.
<laughs> ondan sonra onunla rollarımız gayet güzel, keyifli oluyor.
Ondan sonra ne yapıyorum başka?
Şey
Jikleli egzoz yaptırıyorsun.
plakalığa buralara neon ışık.
LED ampul.
LED düşüyor.
Düz boru Varex bitiyor.
Ampul tabii.
Varex falan yok.
APP plaka.
Yok değil mi? Gerek yok.
Gerek yok fazla.
Free flow.
Birliğin şeyi sensörlerini.
Düz boru.
Hayır lan. Küresel vana ya. Takıyorsun.
Ha, doğru.
İçeriden vana içeri durum açılıyor. Mekanik sistem bozulma ihtimali yok.
Yok.
Biz öyle yapıyoruz yani. Burada şahsen garajımızda o tür uygulamalar.
Ha, siz o zaman gelenekçisiniz.
Evet, biz geleneklere bağlı. Çünkü onun üstüne motor takıyorlar, olmuyor, bozuluyor.
Anladım. Anladım.
Normalde olması gereken o manuel. Bir tane tel yaparsın ileri geri. İncelik jikle teli gibi.
Ha,
Jikleli egzoz oradan geliyor.
Makineli iş.
Jiklele doğru, ben de onu soracaktım tam. Eskiden jiklele egzoz.
Biz hala geleneklere uygun bir şekilde 90'ların teknolojisine devam ediyoruz burada.
Anlıyorum.
Orada işte tabii sistemimiz o.
Sisteminiz o.
Buraya da boruyu dikiyoruz, çok güzel.
Tamam.
Bu şekilde.
Sesi o kıvrımlar mı veriyor?
O tonla ayarlıyoruz ya. Kimisi böyle zırıltılı istiyor, kimisi böyle şey istiyor. İçine iki tane cıvata atıyoruz mesela, zırr diye ses yapıyor.
Tok diyor. Ha, bunu şey diyenler oluyor mu mesela?
O tip şeyler var yani.
Abi ben ses istiyorum ama az. Hani mesela bodybuilding salonuna gidip ben şişmek istiyorum ama Brad Pitt vücudu olsun istiyorum gibi.
Öyle
Hani o tarz fit model.
o tür müşteri yok. Bizimkiler genelde alayına gitsin bağırsın diyor.
Yükle abi gitsin.
Ha, Allah ne versin.
Bizde öyle.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Akşamlar gençler. Bakın kimseye dostluk pek istemiyoruz.
İzleyin arkadaşlar, 1.97 bu ibretlik bak. İbretlik.
Bak bak.
Oo evet.
Deminden beri bunlar oluyor, bunlar oluyor.
Belediye burada çalışmamış.
Belediye sanırım buradan oy alamamış seçimde.
Çiğli Belediyesi'ne.
O yüzden aynen kaderine terk etmiş.
Bırakmış. Bırakmış.
Öyle bir gözüküyor.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve daha fazla inceleme için lütfen abone olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.